Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Yıldız Burçları kanalına hoş geldiniz. Haftalık burcunuzu yapıyorum sevgili yengeçlerim. Sizin için yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin sevgili arkadaşlarım. Sevgili yengeçler, beni izleyenin şansını versin. Negatiflerimizi doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili yengeçlerim. Senin için yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin. Sağlık, aşk, evlilik, iş yeri, kariyerini ise sevgili kardeşlerim. Sevgili yengeçlerim, sağlığınızdan test edebilir. Öfkelenmeyin bir şeyler, mesela sinirlenmeyiniz sevgili arkadaşlarım. Kuzenlerin olur, akraban olur. Yani mesela aşırı sinirlenme olabilir bu haftalarda. Sevgili arkadaşlarım, problemleri ağır ağır olsa da bitireceğim. Ama mesafeni bırakın. Kuzenlerin olur, akraban olur. Evli olanlar mesela kendi mesela eşi olabilir, evladı olabilir. Biraz sinirlenme olabilir. Aşırı sinirlenme olabilir, öfke olabilir. Biraz sakin olmaya çalışın sevgili yengeçlerim. Hayatın iyi olmaya başladı. Yengeç burcu mesela, yengeç burçlarının hayatı iyi olmaya başladı. Para konularından mükemmel bir mucize haber alabilirsin. Mükemmel. İş bulamadım diyen mesela şu aralar bulabilirsiniz yengeçlerim. Kalbi boş olan, evlilik geldi, aşk geldi sizlere de sevgili yengeçler. Hayatın güzel olmaya başladı. Toprak grubundan müjde alabilirsiniz. Mucizelere sen de açıksın. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Para konuları çok güzel olmaya başladı. İş bulamadım diyenler şu aralar bulabilirsin. Önceden başvurmuşsundur. Güzel bir haber alabilirsin. Gizli düşmanlıklara çok çok dikkat edin sevgili yengeçlerim. Biraz problem olabilir tabii ki. Gizli düşmanlığına yani tanımamışdır, onu tanıyabilirsin. Biraz tabii problem olabilir. İş yerinde, kariyerinde olabilir. Gizli düşmanlık olabilir. Bunları görebilirsin ve iş edebilirsin. Bir daha versin veremedi. Son noktayı, ağır noktaları veremedi. Hile olabilir. Dikkat edin. Mesela imza atarken çok çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hırsızlıklara çok açıksınız. Biraz dikkat edin. Para konularına ilgili biraz hile olabilir, aldatma olabilir. Mesela çok çok dikkat etmeni tavsiye ederim sevgili yengeçlerim. Bir daha versin ağır noktayı veremedi.
Güzel, çok mesela çok istediğin, çok güzel bir kariyer istemişsindir. Okulda mesela, üniversitede okuyanlar mesela yıllardır alamamışsındır güzel puanları. Şu aralığa alacaksın, çok mutlu olacaksın. Mesela dilediğin gibi olacak. Mesela dış devlete gidebilirsin. Vize problemlerin olmuş olabilir. Onları da bitirebilirsin. Müjde alabilirsin. Mükemmel bir haber alabilirsin mesela yurt dışından ilgili. Sen de dilediğin olmaya başladı ağır ağır olsa da ama sağlığınıza çok çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Öfke var, sinir olabilir şu aralar. Bir daha versin sağlık durumunuzu. Sevgili arkadaşlarım, sağlığınız yani mesela yıllardır ağrın sancın vardır, test etmiyordur mesela. Gidip kontrol olabilirsin. Mesela bunları bitireceğim çünkü sevgili arkadaşlar. Ne ektiyseniz onu biçeceğiz sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim. Sen de dilediğin olacak. Kalbi boş olanlar ruh ikizin gelebilir. Mutlu haber alabilirsin. Evlenme teklifi alabilirsin. Bir daha versin. Son noktayı veremedi. Sevgili yengeçlerim en büyük kartını verdi. Ateş grubundan güzel bir müjde alabilirsin. Para konuları olabilir. İş yeri kariyeri olabilir. Mesela bir çocuğu mesela hediye verebilirsiniz sevgili yengeçlerim. Mesela bir sevindirebilirsin. Kız çocuğu olur, erkek çocuğu olur. Cuma günü verebilirsiniz. Çok güzel olacak ondan sonra. Yani mutlu, huzurlu olmaya şey edeceğiniz biraz tabii ki negatif var sevgili arkadaşlarım. Ama para konuları çok güzel olacak. İnanamayacağın gözlerine. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Mükemmel olacak Allah'ın izniyle. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili arkadaşlarım.